PlayStation 3'ünüzde bazı oyunlardan ses alamıyorsanız veya hiçbir oyundan ses alamıyorsanız veya atıyorum PES'e giriyorsunuz, normal sesler var PES oyununda diyelim ki ama spiker sesi gelmiyor. O zaman arkadaşlar TV'nizin ayarıyla PlayStation'ınızın kodek ayarları birbirini tutmuyor demektir. Bunun ayarlaması yapılabilir, oldukça kolaydır. Eğer bu sorunları yaşıyorsanız, yani ses alamama sorunları yaşıyorsanız işte doğru videodasınız arkadaşlar. O yüzden önce beğenileri alalım. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Çünkü bu video gibi sizin işinize yarayacak başka videolar da gelebilir. Siz de bilgi sahibi olursunuz bunlarla ilgili. Hem PlayStation 3'lerle ilgili, hem PlayStation 4'lerle ilgili, hem de PlayStation 5'lerle ilgili çeşitli teknik bilgiler sunuyorum bu kanalda arkadaşlar. Bilmeyenler için söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu tip durumlar yaşıyorsanız sesle ilgili öncelikle yapmanız gereken nedir? Ayarlar kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Ayarlar kısmında ses ayarları kısmına giriyoruz. Buradan ses çıkış ayarlarına giriyoruz. HDMI'yi seçiyoruz ve sonrasında manueli seçiyoruz. Ve arkadaşlar burada işaretli olan, yani mavi tik işareti olan hepsini kaldırıyoruz tikleri. Yani şurada iki tane tik var. Zaten bunlar görüyorsunuz mavi şeklinde değil. Yani isteseniz de bunları kaldıramazsınız. Ama atıyorum böyle farklı farklı bir sürü tikler olabilir. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bunları tek tek kaldırıyorsunuz. Hepsini kaldırdınız. Sadece bu ikisi kalıyor arkadaşlar. Bu ayar bütün TV'lere uyan ayardır arkadaşlar. Yani televizyonunuz markası ne olursa olsun hepsine uyan bir ayardır. Şöyle sorunlar yaşanıyor çünkü atıyorum adam Vestel'e bağlıyor makineyi. Oradan ses alabiliyor ama gidiyor Philips'e bağlıyor. Philips'ten ses alamıyor. İşte bu kodeklerle alakalı. Yani televizyonunuzun buradaki işaretli kodekleri desteklememesiyle alakalı bir sorundur bu ses gelmeme sorunu. Dolayısıyla arkadaşlar bunları kaldırdığınız zaman ne yapmanız gerekiyor sonrasında? Sağ tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da burada enter'lıyoruz ve işlem tamam arkadaşlar. Artık oyunlara girdiğiniz zaman tüm oyunlardan normal gelmesi gereken sesi her televizyonda, her markada alabileceksiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.